Allah, Allah Allah. Arz illaki Mehdi diyor. Mehdi'yi görmezsem sakinleşmem diyor. İllaki İsa Mesih'i göreceğim, öyle sakinleşeceğim diyor. İsa Mesih İncil'de de geçiyor. Ben gelmeden önce de depremler sıklaşacak diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin zuhurundan önce diyor depremler sıklaşır. Dünyanın tarihinde, bilinen tarihinde işte yüz bin yıl, iki yüz bin, üç yüz bin yıl geri gittiğimizde bu kadar deprem sıklığı görülmemiş. Yani hayret edecek bir sıklık ve hayret edecek bir yükseklik. bin dokuz yüz seksenden sonra başlamış. Mehdi'nin zuhuruyla. Mehdi zuhur ettiğinde sakinleşiyor kainat. Birden sükunet buluyor. Depremler duruyor, fırtınalar duruyor, felaketler duruyor, savaşlar duruyor, terör duruyor, anarşi duruyor, ekonomik kriz duruyor. Mehdi'nin zuhuruyla. Cenab-ı Allah'ın Mehdi'yi ne kadar sevdiğini de oradan anlamış oluyoruz.
Maşallah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana en yakın olan kişi diyor Berzenci'nin kitabında. İnsanlar içinde bana en yakın olan kişi Mehdi için. Şehadet bakımından da diyor insanların en yükseğidir diyor Mehdi için yine.
Maşallah.
O kadar çok seviyor Cenab-ı Allah. Tevrat'ta da önce diyor Mesih yaratıldı, sonra kainat yaratıldı diyor. Yani Museviler için de Mesih, yani Mehdi son derece önemli.
İnşallah.
İnşallah.